İstanbul'daki bazı meydanlarda seyyar simit tezgahları yasaklandı. Yasağa gerekçe olarak haksız bir şekilde paylaşıldığı savunulan rant gösterildi. Simitçiler tepkili.
En çok tüketilen yiyeceklerden biri simit. İstanbul'da Mecidiyeköy, Kabataş, Karaköy gibi işlek noktalardaki simit satıcıları yasakla karşı karşıya. Meydanlarda satışa izin verilmiyor. Gerekçe haksız bir şekilde oluştuğu iddia edilen rant. Biraz ilerisi Mecidiyeköy meydanı. Orada duran simitçiler hala duruyorlar mı?
Yok, kaldırdılar. Senelerdir oradaydı ama şu anda yok. Sabah gelirken görmedim.
Bir sokak simitçisi demek öğrencinin, emeklinin, asgari ücretle çalışan insana yardımcı olmak demek.
Simitçiler meydanlardan kaldırılmamak için simit severlerden de destek istiyorlar. İşte böyle ufak broşürler hazırlanmış. Her bir simit alana bu broşürlerden veriliyor. Üzerinde sokak simidime ve simitçime dokunma yazıyor. Ayrıca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e-posta adresleri var. Müşterilerinden o e-posta adreslerine mesaj göndermelerini ve kendilerinin korunmasını istiyorlar. Dubleks evde oturan çok sayıda tezgahı olan simitçi bulunduğu yönündeki açıklamaya ise tepki var.
İnsanlar dubleks evde oturamazlar mı? E niye mülkiyet düşmanlığı yapıyorlar? Benim müdürüme ben e, kınıyorum. Böyle bir düşüncesi çok yanlış. Belediye başkanımıza da rica ediyorum. Esnafla ilgili bir karar alınca ilk önce bizi göndersinler, beraber bunu tartışalım. Sonra kaos yaratmayalım.
Taze gevrek simit buyurun.
Sizin var mı dubleks eviniz?
Efendim hayır, kesinlikle yok. Ee, Yani ben şu anda otuz kırk simitle geçinen bir insanım. Başka gelirim yok, emekliliğim yok. Hani evim yok.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne göre düzenleme yeni. İzni olan simitçiler yakında meydanda satış yapabilecek.